Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Brookhaven'a çok güzel yeni bir güncelleme gelmiş arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu güncellemeyi sizlere göstermek istiyorum. O zaman hemen uzatmadan başlayalım. İlk öncelikle arkadaşlar gördüğünüz gibi bu saçlar, atıyorum saçlar, şapkalar, gözlükler, çantalar vesaire gibi şeyler bir gruba ayrılmış arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi hepsi bir gruba ayrılmış. Mesela arkadaşlar burası da şey, mesela atıyorum pembe saç. Onun İngilizcesini yazdıktan sonra bütün pembe saçlar orada çıkıyor arkadaşlar. Yani artık hani koda gerek kalmamış gibi bir şey. Yine burada kod ID yeri var arkadaşlar. Sonra burada gördüğünüz gibi kıyafet yeri var. Bunların bence böyle olması daha güzel olmuş. Hem böyle kıyafetler gözükünce daha tatlı olmuş bence. Mesela arkadaşlar şuradan ben şey yazacağım. Şapka yazayım bir dakika. Buraya şapka yazdım. Bakın bir sürü seçenek çıkıyor. Mesela böyle yaptım. Mesela gördüğünüz gibi taç gelmiş. Bir sürü şeyler gelmiş. Mesela kulaklık gelmiş arkadaşlar. Vesaire şeyler gelmiş. Böyle taç gelmiş, çok güzel. Çok tatlı. Böyle şapka gelmiş bir tane. Bu da çok güzel. Böyle komik bir şey gelmiş arkadaşlar. Sonra elf kulağı gelmiş arkadaşlar. Sonra böyle bir şapka gelmiş. Yani böyle bunlar da. Burayı tam anlatmayacağım çünkü herkes bilir yani. Gördüğünüz gibi böyle sanırım şunlar gelmemişti. Bunlar yeni gelmiş arkadaşlar herhalde. Çünkü ben görmemiştim bunları. Bunlar böyle arkadaşlar. Şimdi buraya giriyorum. Bakın buradan vücut yapınızı değiştirebiliyorsunuz. Mesela bunlar erkek, şunlar kız arkadaşlar. Bunlar kız. Bunların hepsi kız arkadaşlar. Buradan da yapabiliyorsunuz karakterinizin yapısını. Bu da çok güzel olmuş bence. Böyle gördüğünüz gibi bütün karakterlerinizi yapabilirsiniz böyle. Gördüğünüz gibi şuradaki yazı tipleri de değişmiş arkadaşlar. Sonra arabalara giriyorum. Arabalardan altlara gidiyorum. Sanırım başta okuduğumda kilitlilerde varmış. Evet, şu varmış. Ama benim <laughs> 700 Robux'um olmadığı için bunu alamıyorum. Böyle bir sarı araba gelmiş arkadaşlar. Sanırım şu turuncu araba da yoktu. O da yeni gelmiş herhalde. Yani bilmiyorum onun yeni gelip gelmediğini. Ama öyle bir araba gelmiş bir de. Sonra arkadaşlar çantadan bir şey gelmiş mi? Bakalım.
Evet, bu gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da böyle. Mesela stop. Böyle geçebilirsin yazısı böyle. Bence çok güzel olmuş. Böyle bir şey gelmiş. Duyduğuma göre arkadaşlar 22 tane mini dans gelmiş arkadaşlar. Evet, 22 tane. Hemen birden şöyle başlıyorum. Mesela bu eski dans arkadaşlar. Bu da eski dans. Bunların hepsi eski dans arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi. Mesela bunlar eski dans değil. Bunlar da yeni geldi. Böyle var arkadaşlar. Sonra böyle var. Böyle gerçekten çok güzel danslar var. Böyle. Bunlardan da var. Evet. Böyle bir sürü dans var arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi bir sürü danslar var. Başka da sanırım bir şey gelmemiş. Araba gelmiş dediğim gibi. Başka da bir şey gelmemiş sanırım arkadaşlar. Şöyle bakıyorum ama yani gelebilecek bir şey de yok. Ben bir araba çıkartmak istiyorum. Onun belki hızı falan şey mi yapmıştır, ona bir bakalım. Bu ne? Ha, bu şeydi sanırım. Arabanın kayganlığını falan şey yapıyordu arkadaşlar. Başka gelmiş mi bir şey? Mesela 70 yapalım bir dakika. 70 yaptım. Şuradan böyle kayması için azaltıyorduk sanırım, kayması için değil mi? Sanırım azaltıyorduk. Buradan da bir şey gelmemiş arkadaşlar. Belki arkadaşlar kitlerde falan yenilik gelmiştir. Onu tam bilmiyorum. Başka da sanırım bir şey gelmemiş. Evlere falan bakacağım. Yenilik gelmiş mi diye. Bir dakika, şuradan hemen kalkayım. Evet. Şöyle şuradan rastgele bir ev alacağım ve yeni bir ev gelmiş mi diye bakacağım hemen. Şuradan hemen gidelim. Şuradan hemen bakalım arkadaşlar yeni bir ev gelmiş mi? Ay bir dakika, ışınlandım. Evet, yeni bir ev gelmemiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Eski ev var. Başka da ev yok. Gördüğünüz gibi. Böyle. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.